Valla merdiven böyle şey oldu.
Baba seni çekiyor, haberin olsun. Kendi kendini mahvediyor. Babam ki hoşuna gidiyordur çekildiği için.
Evet, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç depremin yirmi üçüncü günü. Bir taraftan yıkımlar devam ediyor, bir taraftan da insanlar evlerinden, evlerinden enkazından eşyalarını kurtarmaya çalışıyorlar. Bir de böyle kendi imkanlarıyla. Merhaba, merhaba amca. Geçmiş olsun. Siz burada mı oturuyorsunuz? Konteyner sizin çocuklar mı gönderdi size? Çok iyi.
Oğlum Almanya, Almanya'ya geldi, yetişti bana.
Konteyner en azından daha rahat. Oğlunuz Almanya'dan yetişti.
Ee, bunu yaptı.
Evet.
Daha burada.
Çok iyi.
Daha burada şimdi çadır arkadaşlar var burada.
Çok iyi, çok iyi. Bu en azından daha iyi. Soğuktan, sıcaktan daha iyi koruyacak en azından çadıra göre.
O işte, işte ev var köşe.
Şu muydu sizin eviniz?
Küçük olan yaptı.
Geldi bana bunu yaptı.
Yapacak. Onlar mesuldürler. Ne yapacaklar?
Tabii tabii ben var yoğun bunlar şimdi.
Evet, yapacaklar. Evet.
Ben artık düş.
Tabii sen de varını yoğunu onlar için harcadın.
Ben artık düşmüşüm be.
Evet. Ee, evinize ağır hasar falan mı verildi amca?
Ama işte böyle camlar sağlam.
Hı hı.
Dokuntu var, içeride de var.
Evet.
Yalnız katiller, sütüler sağlam. Yalan bu, şimdi bu soğuk var ya köpük, tabii köpük yapıştırırlar sıcak için.
Hı hı. Tabii tabii tabii.
Çoğu orada benim.
Evet.
İşte bilmiyorum.
Ee,
Bir kere baktılar bir şey demedim. Bir daha da ahırda.
bir daha bakacaklar. Ha, iyi, iyi.
Sen şimdi nerede geliyorsun?
Çok geçmiş olsun. Ben, ben gazeteciyim. Diyarbakır'dan geldim.
Gazeteci.
He. Diyarbakır'dan geldim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Ha. Sağ ol. Senin ismin neydi amca?
Mahmut Göksel.
Mamo Göksel.
He. Mehmet Göksel, Mahmut Göksel neyse.
Serçava Mamo Göksel. Hare hare Mamo Göksel. Mamo Hoştıra. Ha, baş.
<laughs>
Hadi ham kateba.
Ya sağ ol, sağ ol, hadi güle güle.
Serçavem.
Güle güle, güle güle. Gel, gel, gel.
Evet. Mamo.
Çarşı zaten bir şey kalmadı.
Evet.
Şimdi bizim bu tarafı var ya, öyle fazla yok. Yalan, dokuntu çok, yıkıldı çok.
Evet.
Fazla öyle yok.
Doğru. Başa Mamo. Baş miner.
Güle.
Sağ ol. Evet.
Ben şurası güle
Hı hı. Tamam. Evet, Mamo. Mamo da yurt dışından çocukları gelmiş, yetişmiş. Ee, geçmiş olsun. Ee, yetişmiş. Hem hemen kendisine bir konteyner ayarlamışlar evinin karşısındaki o boş alanda. Evi de dairesi de şu apartmandaymış. Evet, buralarda görüyorsunuz artık sokakta aralarına güvenlik şeritleri çekiliyor. Çünkü yıkılacak bina sayısı çok fazla. Ve bunların tamamı tek tek bir bir yıkılıyor. Burada da yine evlerinden eşyalarını kurtarmaya çalışan yurttaşlar var. Evet, burası yoksul apartmanıydı. Hepiniz yayınlardan, haberlerden ismini duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Maalesef bu yapı çok sayıda kişinin cansız bedeninin çıkarıldığı bir yapıydı. Hemen şu, şu an çalışmanın yapıldığı yapı tamamen yıkılmamıştı, yan yatmıştı ve kepçelerle yıkıldı. Şimdi enkazı kaldırılıyor. Daha sonra da muhtemelen bu yoksul apartmanın enkazı kaldırılacak.
Evet, iş makineleri aralıksız çalışıyor. Bu hafriyatları alıp yeni Yukarı Pazarcık denilen mevkide bir çöp alanı oluşturmuş ve oraya götürülüyor bu hafriyatlar. Evet, burada sosyal market kurulmuş Cumhuriyet Ortaokulu'nun bahçesinde. Burada insanların ihtiyaçları öğreniliyor. O ihtiyaçlar karşılanmaya çalışılıyor. Bugün yirmi üçüncü günü depremin, yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç. Evet, burası Lale Apartmanı'nın enkazı ve bitişiğindeki binanın enkazı neredeyse tamamen kaldırıldı enkaz. Tabii Lale Apartmanı depremde çökmüştü ama yanındaki yapıyı daha önceki videolarda göstermiştik. Ayaktaydı. Risk taşıdığı için onu da yıkmışlardı. İlk yıkılan binalardan birisiydi. Burası da Pazarcık Belediyesi.
Evet, Pazarcık çarşı merkezi ana caddenin üzerinde iş yerleri açılmış. Yine seyyar satıcılar satış yapmaya başlamış. Ancak iç mahallelerde, çadırlarda insanlar hala hayatın olağan bir hal almadığını net bir şekilde gösteriyorlar. Evet, burada patates on T L, soğan on altı T L, limon on, kara lahana on, sivri biber yirmi, havuç on iki doksan böyle. Burada çarşı merkezinde dükkanlar açılmış, satışlara başlamış esnafın bir kısmı.
Evet, şimdi ana caddeden Menderes Mahallesi'ne doğru iniyoruz. Yani ana caddeyi gezerken gerçekten insan hayat normale dönmüş diyebilir belki. Öyle bir görüntü hissedebilirsiniz. Ancak mahalle aralarında, çadır kentlerde, evlerinin önüne çadır kurmuş olan insanların hayatlarına temas ettiğinizde aslında hayatın normale dönmediğini ve uzun sürede hayatın normale dönmeyeceğini net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Evet. Sizin daireniz hangisiydi abla?
Bizim şey, alt, alt kat olan, hı hı, alt kat olan.
Şu şurada alt katta oturuyor hemen. Eşyalarınızı boşalttınız, çıkarabildiniz.
Şimdi çıkarıyor, eşyaları çıkarıyor.
Ha. Ha. Evet. Şimdi şuraya mı yerleştiriyorsunuz?
Buraya yerleştiriyor. Şu arkadan orada zaten şey oldu.
Evet.
Çünkü içeri çekebiliyor oraları.
Tamamen. Evet. Evet, şurada eşyalar daireden boşaltılıp buraya alınıyor ama burası da aileye aitmiş. Çökmüş buralar tamamen. Tabii kendileri de kurtarabildikleri kadar eşya çıkarmaya çalışmışlar. Buranın penceresini söküp bu pencereden eşyalarını çıkarmaya çalışmışlar.
Hı, kapı e, kilitlemiş, kilitlenmiş kapı.
Evet, kapı açılacak durumda değil zaten.
Yok, açılacak diye kapı içeri basmış ya.
Evet.
Çıkaramadık. Benim engelli oğlum oturuyordu burada.
Hı hı.
O gün içinde yukarıda yattı.
Evet.
Yukarı katta yattı.
Hı hı.
İşte o anda burada olsaydı yani kurtulmazdı.
Ha, deprem deprem sırasında engelli oğlunuz burada değildi.
Deprem sırası burada değildi. O gece burada değildi. Burada kalıyordu.
Evet.
Şurada zaten burada çok çökmüş. Alamadık bazı eşyaları.
Evet.
Duvarlar bak altta duruyor.
Evet, evet, evet. Duvarların tamamı patlamış.
Yani burada yatsaydı Allah korusun bir şey olurdu yani.
Evet, iyi ki ya, yalnız mı yaşıyordu?
O gece kimseye yaşatmasın. Yok, evliydi de izinli ama çıkmadıydı.
Ee, evli zaten.
Daha yani yeni çıkarıcıydık.
Hı. Evet.
Sağlık ocağına kan falan verdiydik.
Evet.
Yeni çıkacak.
Hı hı.
Çok zor bir şey. Allah kimseye yaşatmasın o geceyi.
Amin. Amin. Çok çok geçmiş olsun.
Çok zor, çok. Bu ya deprem değildi bu. Ben bu deprem böyle olmaz. Sallanırsa geçerdi yani. Sallandı. Üst üste bir daha geldi. Sallandı. Ben o engelli olan üstüne kapandım.
Evet.
Dedim şimdi geçer, şimdi geçer. Geçmedi. Geçmedi. Nasıl olduysa ben dedim oğlum şey merdivene gel sırtımı alın. Kendi balkona şaşırttı, balkona çıktı.
Hı hı. Peki e, siz nerede kalıyorsunuz şimdi?
İşte biz burada şeyde kalıyoruz, pazar yerinde kalıyoruz.
Pazar yerinde.
Hı hı.
Çadır, konteyner verdiler, kaldınız.
E, çadır der konteyner verdiler. Hı hı, sağ olsunlar. Allah razı olsun yani.
Çok iyi. Çok iyi.
Yardımcı oldular yani, böyle şey bir zor durumda değildik yani.
Evet, çok iyi. Çok geçmiş olsun. Evet, böyle gördünüz, tamamen yıkılmış. Çok geçmiş olsun. Merhabalar.
Merhaba abi.
O eve de götür oğlum, eve de götür. Abi o dairede oturmuyor zaten abi.
Evet, o biliyorum. Ee, zaten boşaltmışsınız.
He.
Evet. Şu taraftan da zaten evet.
Burası gitmiş yani.
Hı hı.
Ambarlar.
Eşyalarını şöyle bu.
He, ambarlar çöktü baksana.
Evet. Geçmiş olsun abi. Çok geçmiş olsun.
Abi ambar da çöktü burada. Gelip bakmadılar bile mi?
Evet.
Baksana abi.
Evet, oralar çıkmış. Tabii siz eşyaları buraya taşıdınız ama burası da çok.
Abi ne yapayım? Evim çökecek.
Evet. Evet.
Her dakika sallanıyor.
Ne yapayım? Her dakika sallanıyor. Korkuyoruz yani. Bir yetkili gelip bakmadı bile mi? Ne yapacağımızı söylemiyorlar bile mi? Ne yapacağımızı bilmiyorum.
Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun tekrar. Evet, kışlıklarını hazırlamışlardı hepsini.
Abi yemeklik üzümüm var daha benim.
Evet, evet.
Yemeklik üzümüm var abi daha. He abi yemeklik.
Yemeklik üzümümüz var. Ha, siz e, üzüm esnafsınız.
Biz esnafız he. He.
Evet. Evet, böyle. Neyse ki.
Ha, o daireye git bak hele oturulacak yok abi.
Evet, tahmin edebiliyorum. Bu, bu bina için herhangi bir rapor verilir mi?
Rab sağlam vermiş. Nasıl sağlam veriyor? Hele Allah için bir git de bir bak hele abi ya. Allah için.
Gidip bakacağım.
He bir git bir bak hele abi.
Siz deprem günü herhalde kendi evinizde değildiniz.
Burada yukarıda kalıyordu biz.
Yo evdeydik abi evde.
Evde
Ha, yo yo şöyle e, ablanın gösterdiği evde,
E orada oturuyorduk orada.
Evde orada değildi.
evet.
Ha
Burada
Orada değildi o gün, evet.
kendisi burada değildi.
yukarıda yat.
Burada bu evdeydik.
Evet.
Burada yatıyordu yani
Evet.
Burada yatıyorduk.
karısı şey, Antep'e gittiydi.
Evet, evet, evet.
Kardeşi ölmüştü, vefat etmişti.
Hı hı. Başı sağ olsun.
Ben de yukarıda yattım, yatırdım yani o gece.
Evet, çok tabii daha zor böyle.
Çok zor abi.
Neyse ki çok geçmiş olsun.
Çok şükür Allah'a
Bir şey olmamış.
Çok orada olsa ben çıkaramazdım.
şükür can, can zayiatımız yok yani.
Evet, evet. Evet, aslında dairenin içine girmeyi düşünmüyordum ama ısrar edince.
Yok abi, biz zaten hepimiz girdik. Eşyalar çok görmüyorum abi, arabayla çekebilirsin.
Evet, doğru, doğru canım. Evet, burası işte. Merhaba, geçmiş olsun abi.
Malzeme çıkacak götüreyim.
Hı hı. Evet. İşte bu hemen giriş katının içi, iç kısmı. Çok geçmiş olsun. Daha var mı çıkaracağınız eşya?
Evet abi.
Aa, çıkarmaya çalışıyorlar. Bence biraz hızlansanız iyi olur. Evet, duvarların tamamı. Tabii yapı denetim kontrol etmiş, oturulabilir raporu vermiş e, herhalde. Ama aile tabii nasıl oturacağını kara kara düşünüyor. Evet. Daire böyle bütün duvarlar, evet, bütün duvarlar kirişle birleşme, kolonla birleşme noktalarının tamamı tamamen yani bir duvarlar dökülmüş. Evet.
Evet, çıkarıyorlar. Çok az eşyaları kalmış. Onları da çıkardıktan sonra artık ev sizin miydi yoksa kira? Sizin kendi eviniz. Evet, çok geçmiş olsun.
Şimdi bunlarla abi haberde mi çıkacak?
<laughs> Evet canım. Hadi çok geçmiş olsun abi. Evet, yani dairelerin içi tabii e, ana kolonlara, taşıyıcı kolonlara, kirişlere bakılıp raporlar verildiği söyleniyor. Burada da herhangi bir problem olmadığı bu kirişlerde söylenmiş, oturulabilir raporu verilmiş ama tabii aile kaygılı. Şöyle insanlar eşyalarını çıkarmaya devam ediyor. Evet, taraf on beş Temmuz mahallesiymiş. Şurası da Menderes mahallesi. on beş Temmuz mahallesi, Menderes mahallesi. Bu cadde iki mahalleyi birbirinden ayırıyor. Şuradan eşyalarını taşıyıp buradaki depoya koyuyorlar. Depo olarak kullandıkları yere koyuyorlar. Umarım bu depremler bir an önce biter ve insanlar normal hayatlarına devam ederler diyorum. Evet, on beş Temmuz mahallesine şimdi girdik ve burada o yıkılan binanın üst katları tabii çökmüştü. Alt kat yıkılmamış, çökmemiş tamamen. O yüzden buradan da insanlar eşyalarını kurtarabildikleri kadar kurtara, kurtarmaya çalışmışlar.
yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç depremin yirmi üçüncü günü Pazarcık'tayız hala. Ve özellikle depremin çok vurmadığı, ayakta kalan binaların fazla olduğu bir caddedeyiz. Evet, ana cadde. Kentin içerisinden, ilçenin içerisinden geçen caddeyi görüyorsunuz. Hemen karşıda ayakta kalan bina Emniyet Müdürlüğü. Yanındaki bina ise çökmüş. Daha önce o caddeden giderken sizlere göstermiştik. Evet, şu an bulunduğumuz yer Ahmet Bozdağ Mahallesi. Evet, buradan ötesi Şehit Nurettin Ademoğlu Mahallesi.
Evet, burası Vergi Dairesi Müdürlüğü'nün hemen karşısı. Bugün yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç depremin de yirmi üçüncü günü.
Bel kırıldı bel.
Sizin kızınızın mı?
Torun.
Torun.
Torunun.
He.
Ha, bel kırıldı işte İzmir'e götürdü.
Ha, tedavi ediliyor şimdi.
He.
He, biz burada işte betonun altında kaldı.
Burada kızınız.
Zorla çıkarttık Allah'a şükür.
Evet, kızınızı kurtardınız.
Sağ yani.
Evet.
He, sağ
Evet bu
Ha, biz kurtardı biz.
çıkarttık. Geri
Evet, burası aslında e, ilk gün, evet.
Sağ çıkarttık. Artık sağ çıkarttık işte buna şükür yani.
Çok şükür. Evet, çok iyi.
Her her bana şükür, bana şükür.
Evet.
De ev geçsin, her bir şey geçsin.
E neydi? Geçsin.
Torunun durumu nasıl şimdi?
Ev gitti.
E şimdi biraz iyidir.
Torunumuz da o gitti. İyidir iyidir
Daha iyidir.
He, iyidir, şükür,
durum iyi.
Evet, İzmir'de tedavi oluyor.
iyidir, şükür.
Ayağa kalktı yavaş
Evet.
Ha, tedavi oluyor.
yavaş yürüyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Ha, ha.
Evet.
Her bir şeyde gitti.
Evet, bu, bu binada aslında biz ilk geldiğimiz günde görmüştük.
Evet.
Sen, sen geldin mi?
Dışarıda hemen. Evet, ilk gün gördüm.
He, kaç sefer, iki sefer bizim yanımıza, iki sefer, üç sefer bizim
Burada evet. Evet, evet.
Ha, sen de bizim yanına
yanımıza geldin.
Evet, evet.
Öteberi getirdin.
geldin.
Evet, sağ olasın.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sen de sağ ol. Sen de sağ ol amca.
Silopi ile beraber geldiniz.
Evet, evet. Şurada bir e, yaşamını yitiren bir genç öğretmen vardı.
Heh, oradaydı. Ha, genç öğretmen orada.
Onun cenazesi çıkarılmıştı maalesef buradan.
Heh. Allah rahmet eylesin.
Ee, amin.
Genç.
Çadıra ama bizim yanına geldi çadıra.
He he geldim ben.
İki, üç sefer geldi. Üç sefer geldi.
iki üç defa geldim.
Üç sefer sağ ol.
Evet.
Üç sefer geldi.
Siz de sağ olun. Siz de sağ olun. İyi bakın kendinize.
Her her.
Oldu hadi. Çok teşekkürler.
Hadi hoşça kalın. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun.
Sizden de, sizden de ablam. Sizden de teyze. Evet. Evet, kızının kızının evinden aldılar çünkü rahatsızdır ve gelecek oturabilsin diye şimdi çadıra götürüyor teyze.
Geliyor bir insanı sıkıl geliyor sana. Ha, kızı üstüne otursun ha. Çadıra götürüyor. Her bir şey içinde
Tamam.
Yaralı gelir bak yaralı.
kaldı, her bir şey.
Evet, maalesef.
De oldu.
Hadi hoşça kalın. Sağ olun. Evet. Şu an yaralı ve tedavi oluyor. Yarın taburcu edilecekmiş. Buraya getirecek kızını. E, gelip evinden tekli bir koltuk alıp en azından çadırda rahatça oturabilsin diye bu tekli koltuğu götürüyorlar. Evet, bütün sokaklarda benzer manzaralar, insanlar evlerden eşyalarını çıkarmaya çalışıyor. Kimisi kamyona yüklüyor, kimisi de tek tük aldığı eşyaları aracına yüklüyor. Bir de çocukların oyuncaklarını kurtarmaya çalışanlar var. Böyle insanlar yükleyebildikleri kadar taksilerine, özel araçlarına eşyalarını yüklüyorlar.